Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 Teplice Open'da sona gelindi ve Zafer Marandi'nin CEMİL CAN ALİ Marandi 9 turluk turnuva sonunda 9 maçta aldığı 7,5 puan ile şampiyon oluyor. Ustamızı yürekten tebrik ediyoruz. 9. tur maçında mutlaka kazanması gerekiyordu CEMİL CAN ALİ Marandi'nin. Eğer berabere kalmış olsaydı o zaman averaja kalacaktı ve averaj da bir tık düşük olduğu için aslında Marandi yine ilk üçte olacaktı ama şampiyonluk gelmeyebilirdi. Çünkü ikincinin ve üçüncünün puanı 7 puanken Marandi'nin puanı buradan aldığı galibiyetle, son turdan aldığı galibiyetle 7,5 puana çıkmıştı. Beyazlarda büyük usta rakibi Thomas neydi? Laurusas. Thomas Laurusas'lı büyük usta ve 2561 reytinge sahip kuvvetli bir ustaydı. Ustamızın ise 2532 reytingi var. Gerçekten ustamız bu turnuvada döktürdü diyebiliriz. Tüm ustalarımız çok iyi oynadı. Biliyorsunuz Mert YILMAZYERLİ de büyük usta normunu aldı. Son büyük usta normunu aldı ve büyük usta oldu. Bundan sonraki videoda da büyük usta normunu aldığı Mert YILMAZYERLİ'nin büyük usta normunu aldığı maçında analiz sizlerle olacak ama gelin şu şampiyonluk maçının analizini hep birlikte yapalım. Maçımıza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna hemen basabilir. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Beyazlarda Litvanyalı büyük usta D4 ile başlıyor. D5 hamlesine C4 ile yanıt veriyor. E6, at C3 ve C5 hamlesiyle ustamız Marandi neye geçiyor? Taraş defans. Yani vezir gambitinin Taraş defansına, siyahlarda yapılan Taraş devam yoluna girmiş oldu. C alır D5, E alır D5 klasik hamlelerinden sonra ise at F3 gelişimi, at C6 gelişiminden sonra ise şimdi G3, birazdan fil G2 fianchetto'sunu göreceğiz. At F6'dan sonra fil G2, C alır D4 ve at alır D4 hamlesiyle merkezde Marandi'nin bir adet izole piyonu kalmış oldu ve beyazların atı da hiç fena bir yerde kalmadı aslında. Beyazlara zaten çok küçük bir üstünlük veren bir açılış olduğunu söyleyebiliriz. Fil C5'e şimdi at rahatsız edildi. At C6 atını da kırışabilirdi ya da at B3'e de dönebilirdi. Tabii ki eğer C6'yı almasının da sonuçları var. Çünkü B alır C6 ile birlikte buradaki D piyonunun izoleliği ortadan kalkmış oluyor ve kuvvetli bir piyon olmuş oluyor ve fianchetto'nun da çaprazı zayıflamış oluyor. O yüzden olacak ki beyazlar at B3 dönmeyi uygun buldular. Fil B6 kaçışından sonra çünkü fil tehdit altındaydı. Şimdi hamle rok olabilirken at A4 oldu ve aslında o file göz dikilmiş oldu ve vezir alınması durumunda illaki sonuçları olacak arkadaşlar. Ama ve lakin burada siyahlar rok atmayı tercih etti. Şu anda at çarpı B6 alınabilir. At çarpı B6 alındı ve burada siyahlar vezir alır B6 ile yoluna devam edebilirdi ama Marandi Usta öyle yapmadı. A alır B6 yaptı. Şimdi baktığımız zaman elbette ki sonuçları var. Siyahların bir adet vezir kanadında duble ve izole piyon yapısı.
Bir de merkezde izole piyon yapısı kaldı. Yani vezir kanadındaki at ve fiyanchetto ile birlikte buradaki piyonlar ciddi manada rahatsız edilecek. O yüzden siyahların zayıflığı bu olduğunu söyleyebiliriz. Ama A hattında da yarı açık hatta sahip bir kalesinin olduğunu da söyleyebiliriz. Bu da avantajı. Fil E3 ile birlikte şimdi o B6 izolesine ve dublesine bir bakış oldu ama vezir koruyor. H5 sürüşünü yaptıktan sonra siyahlar ise şimdi hamle artık fil G5. Fikir ne? Tabii ki de atı açmaza alıp hem vezirle hem de fille D5 piyonunu etkisiz hale getirmek. Buna da vezir E7 oynadı ustamız. Elbette ki bu durumda şimdi fille alınması pek mümkün değil. Çünkü kale D8 ile birlikte fil açmaza alınmış olunuyor. Peki burada acaba fil alır F6 yapılabilir miydi? Sorun yok. Vezir alır F6 hamlesinden sonra vezir ya da fil piyon alırsa bizim ustamız da B2 piyonunu rahatsız edecek ve alacak, fikir o. O yüzden beyazlar almadı. Rok yapmayı tercih etti. Burada güzel bir hamle. Vezir E5 diyor ki kardeşim al bak. Bak al. Kaçarsan tempo kaybedersin. Bak al yapıyor. Fil alır F6 artık alınacak. Vezir alır F6 hamlesinden sonra eğer vezir piyon alırsa ustamız da B2 piyonunu almış olacak. Burada ise beyazlar güzel bir E3 hamlesi yaptı. E3 hamlesiyle dedi ki kardeşim buyur gel sen B2 piyonunu al. Bu sefer ben açarak H5 piyonunu göz diktim. D5 zaten benim, ben o D5'i alırım diye düşündü. Ustamız yer mi? Önce H4 ile H5'i kaçırdı. Burada fil alır D5 hamlesi önerilen hamle aslında beyazlara ama beyazlar vezir H5 oynayarak Litvanyalı usta ilk küçük hatasını yapmış oldu. Aslında piyonları çok bekletti diyebiliriz. Ustamız da buna karşılık kale A4 ile H4 piyonunu bir şekilde korumuş oldu. Buna beyazlara H3 öneriliyor ama tam bir bilgisayar hamlesi. H3 yapılır mı yapılmaz mı? Çünkü H3 hamlesinin aslında amacı şu. Beyazlar almak istemiyor. Siyahların sürmesini de istemiyor. Sürerse fil kaçmak zorunda kalacak ve G2 çok zayıflayacak. O nedenden dolayı H3 öneriliyor. Vezir alır D5 yapmayı tercih etti. H3 yapmadı. Vezir alır D5 hamlesi yine küçük bir hata olarak karşımıza çıkıyor. Çok geciktirdi o piyon almaya. O yüzden dolayı H3 sürüşü Marandi Usta'dan gecikmedi. Fil H1 kaçışından sonra şimdi G2 karesi iyiden iyiye zayıflamış oldu. Şimdi vezir alır B2 hamlesi geldi ve kale B1 ile vezire bir tempo çekmesi lazımdı. Tabii ki şöyle bir şartla gelebilir. Ya kale B1 oynarsa vezir alır A2 yok mu acep? Evet var ama atı açarak buradaki B piyonlarının yok edilmesi, bu B piyonlarının yok edilmesi demek atın da etkisiz kalması demek. Vezir fil kombinasyonunda B7'ye baktığını düşünürsek vezir kanadında bir atak fırsatı elde edebilirdi beyazlar. Vezir B5 oynadı beyazlar. Bunun yerine dedi ki ver piyonu ver kaleyi ama hatalı bir hamle çünkü kale çarpı A2 geliyor. Burada kale çarpı A2 ile yoluna devam etmesi lazım. Gitti kale A'dan B1 oynadı. Bu da doğru bir hamle olarak değerlendirilmiyor arkadaşlar. Çünkü vezir F6'ya kaçtıktan sonra şimdi beyazlar at D4 ya da at C1 hamlesi yapabiliyor. İki hamleyi de yapabiliyor. Yani at D4'ün amacı aslında şu.
Hani atlar kırışılsın, bir piyon bile kaybetsek fiyanchettomuz değer kazansın şeklinde düşünülmüş bir hamle. Fakat gitti beyazlar burada vezir çarpı B6 yaptı ve bir hatalı hamle daha yapmış oldu. Çünkü merkezde bu sefer siyah vezir ve fil çok ciddi ataklar yapacak. Mesela deminden beri çıkamayan C8 fili artık çıkabilir. Çünkü önemli değil piyon, çünkü tempolu çıkışlar var. Fil F5 gibi fil F5 hamlesiyle ver kale diyor. Kale A1 ile değişim istemeliydi. Fakat E4 gibi bir hatalı hamle daha yapıldı. Tamam belki sürdün ama fiyanchetto'nun çaprazını kapattın ve bu piyonu gereksiz yere sürmüş oldun. Fil E6'ya kaçtıktan sonra yine kale E1 ile o piyon tutulmalı, arkadan desteklenmeli ve daha sonra sürülmeliydi. Ama beyazlar erken bir şekilde E5 sürerek hata yaptı. Beyazlar şunu düşündü aslında. Hani adam atla alırsa ben de fille zaten piyonu alıyorum diye düşündü ama zaten vezirle de alabiliyorsun mübarek. Tabii ki de yani vezirle almaya cesaret edememiş olabilir. Hani fille alayım diye ama fille de alamıyorsunuz. Fille alınsa bu sefer kaleyle açmazlar falan geliyor. Sıkıntılı yani. Bizim ustamız at alır E5'i rahatlıkla yaptı. Burada vezir E3 önerilen hamleydi. Merkezdeki aletleri rahatsız etmeye yönelik bir hamleydi. Aynı zamanda atını da koruyacak. Çünkü fil de ata bakıyor. O nedenden dolayı vezir E3 hamlesi ideal bir hamleydi. Ama gitti fil alır B7 yaptı. Ve arkadaşlar bu belki de maçın en kritik hatasıydı. Burada siyahlara çok enteresan bir hamle öneriliyor. At F3 yapmadı ustamız ama at F3 varyantını bir göstermem lazım. At F3 varyantı, şah varyantı çok güzel bir varyant. Elbette ki fil alır F3 yok arkadaşlar. Fil alır F3 alınırsa vezir alır F3 ve B, G2'den matı nasıl tutacaksın E beyaz? O yüzden şahı kaçmak zorunda. Buna da çok güzel bir kale B8 hamlesi vardı. Fili açmaz alıyordu. Yani dört yandan saldırı var. Vezir C7 ile açmazdan kurtuluş yapıldıktan sonra ise müthiş bir feda. Kale alır B7, vezir alır B7 hamlesinden sonra ise şimdi vezir C3 hamlesi. Burada istek nedir arkadaşlar? Önce atı alacak. Kale aldıktan sonra vesaire işte kaleyle alabilir, almayabilir, vezirle de alabilir. Yani burada atın bir şekilde D2'lere gelme ihtimalleri, daha sonra filin yine saldırıya girme ihtimalleri almayıp, daha sonra kale ikinci yatayda siyahların taşları inanılmaz aktif olacaktı ve böyle kazanç bir konuma gidecekti. At F3 devam yolu ama at C4 oynadı ve ustamız da küçük bir hata yaptı ama hala avantaj ustamızda. Vezir istiyor. Vezir D4'e kaçtıktan sonra ise şimdi at A3 ile birlikte kaleyi istiyor sakince. Burada vezirleri kırışmalıydı beyazlar. Kırışıp burada piyon yapısını bozmalıydı siyahların en azından. Çünkü siyahların çok ciddi bir şah kanadı hata gelecek birazdan. Çünkü H3 piyonu çok etkili. O yüzden vezirlerin kırışması lazımdı. Kırışmadı. Gitti vezir A4 oynadı. Dedi ki sen benim kalemi alırsan Ben de senin kaleni alırım dedi. Ustamız ise planını çoktan yapmıştı. At alır B1, vezir alır A2 hamlesinden sonra at C3 tempolu ver veziri, vezir A3'e kaçtıktan sonra ise at E2 şah, şah H1 hamlesinden sonra ise vezir C3, at açmazdadır. At oynanamaz. Hem vezir hem de fil tarafından istenmektedir ve bu atı korumanın tek yolu kale B1 oynamaktır. Şimdi kale B1 hamlesinden sonra ise siyahların güzel bir vezir D3 hamlesi vardı. Hani hem kaleyi rahatsız eden hem de atı isteyen bir hamlesi vardı. İyice oyunu sıkıştıracaktı beyazların aleyhine ama yapmadı ustamız. Kale B8 oynadı. Bu da kötü bir hamle değil kesinlikle. Vezir D6 hamlesinden sonra ise kale çarpı B7 hamlesi geliyor ve şu anda bir alet üstünlüğünü eline aldı Marandi Usta. Burada vezir D8'den birkaç deneme var ama ustamız yer mi? Şah H7'den sonra vezir H4 hamlesi. Şah G6'dan sonra elbette ki şah kale çatalı var. Burada şah kale çatalı yedikten sonra aslında fil F5 sorunumuzu çözerdi. Mesela fil F5 oynadığımızı düşünelim. Kaleyi alsaydı biz de kale alacaktık aslında ama yapmadı. Fil F5 değil, şah F6 oynadı ve kaleyi verdi. Al dedi kale senin olsun. Vezir alır B7 hatalı bir hamle. Almaması lazımdı. Çünkü vezir D3 hamlesiyle ne istek altında? Fil D5 isteniyor. Siz fil D5'i nasıl engelleyeceksiniz? Fil D5 demek mat demek arkadaşlar. O yüzden veziri kaçamıyorsunuz. At C5'te oynandı. Vezir D5 şah hamlesinden sonra beyazlar terk etti. Niçin terk etti bakalım. Şah gördüğümüz gibi hiçbir yere kaçamıyor. Arasına ne koyarsak koyalım. Her türlü zaten alacağız yine fille. Hiçbir sıkıntı yok. O yüzden dolayı artık vezir alır D5 zorunlu hamle oluyordu. Vezir alır D5'ten sonra çok enteresan bir şey söyleyeyim. Beyazların burada vezir alır D5 yapması elbette ki yine kazanç. Ama arkadaşlar vezir alır B1 mat var. Vezir alır B1 şah mecburen vezir D1 kapatıyor ve vezir alır D1 şah mat olacaktı. Fakat buraya kadar gelmedi. Fil D5 hamlesiyle ustamız bu galibiyeti aldı ve şampiyonluğunu kutlamaya başladı. CEMİL CAN ALİ Marandi ustamızı 2022 Teplice Open'da göstermiş olduğu muhteşem performanstan dolayı tebrik ediyoruz. Daha nice nice başarılara, daha nice nice şampiyonluklara diyoruz. Bir sonraki videomuzda büyük ustamız Mert Yılmaz Yerli. Evet, ilk defa bir videoda bunu telaffuz ediyoruz. Büyük ustamız Mert Yılmaz Yerli'nin büyük usta olduğu maçın analiz videosuyla birlikte olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki projelerde, bir sonraki videolarda, bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.